Merhabalar arkadaşlar. Kelime sorumuz için hemen çözümlere bakalım. Der ki even though bizim için önemli burada tabii ki anlamı algılayabilmemiz için rağmen anlamında. Son yıllarda Latin Amerika ülkeleri cinsel istismarla savaşmak için kayda değer önemli çaba sarf etmelerine rağmen the problem is still present. Problem halen mevcut. Burası nedir arkadaşlar? Eksi bir ifadedir. O zaman ne olmalı? And paralel bağlayacağına göre devamına yine bizim eksi bir ifade bulmamız lazım. Ve binlerce yaşamı şikayet ediyor. Binlerce yaşamı introduce, tanıştırmak, getirmek, başlatmak olmaz. Binlerce yaşamı sergiliyor, gösteriyor. Pek muğlak. Boost hocam artırmak, geliştirmek. Evet, endanger. Endanger ne yapmak? İçinde danger var zaten. Tehlikeye atmak, tehdit etmek demek. Binlerce hayatı tehlikeye atıyor. Doğru cevap. Merhabalar arkadaşlar. Oldukça tanıdık şıklarla karşılaştınız gördüğünüz üzere bu soruda. Önce cümleye bir bakalım isterseniz bu kez. Şöyle söylüyordu. Küresel riskler giderek karmaşık, sistemik ve kademeli hale geliyor. Bizim tepkilerimiz giderek dünyamızı oluşturan çok sayıdaki küresel sistemler üstünden bağlantılı, birbirleriyle bağlantılı olmalı. Şimdi iki tarafta da aslında artarak böyle oluyor, artarak şöyle olmalı. Yani baktığımız zaman bir paralellik var, değil mi hocam? Bir benzerlik var. Benzerlik demişken hangine gitmeyi düşünürüm ben benzerlik olduğunda? Son sınavda da sorulan da buydu. C şıkkındaki just as'e. Anlamca oturur mu? Önce ona bir bakalım. Diğer şıkları nasıl elediğimizi konuşacağız. Tıpkı küresel risklerin giderek kompleks, sistemik ve kademeli hale gelmesi gibi bizim giderek birbirleriyle bağlantılı olmalı. Gayet anlamca uygun. C şıkkı doğru gibi gözüküyor. Peki diğer şıkları nasıl elemeliydim? No sooner than ile hardly when ifadeleri as soon as'in aynı anlamını veren, tam da bir şey olmuştu ki şöyle oldu anlamını veriyor ve aynı anlama geldikleri için de aslında birbirlerini götürüyorlar. Bunları eleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir de cümlenin başına getirdiğinde no sooner ve hardly'yi cümleyi devrik yapmalısın. Rather than zaten ayrı kullanılmaz. Birleşik kullanıldığında da den ziyade anlamını verir. Onu da eledim. Whether or elemesi sınavda da en zor olanıydı. Whether or'u arkadaşlar bu şekilde cümlenin başında ayrı bağımsız kullanacaksam gerek şu gerek bu anlamına gelmeli ve yanında da aslında paralel yapılar olmalı. Burada benzerlik var ama paralellik yok. Gerek bu gerek şu anlamını koyduğumuzda cümle bütünlüğünü kuramıyoruz. Doğru cevap just as so, tıpkı olduğu gibi.
Merhabalar arkadaşlar, bir kelime sorusuyla karşınızdayız. Bilim ve teknoloji modern toplumu bir şey yapıyor. Bulacağımız ifade için devamlı okuyalım. Ve paralel bağlar. Ve onların sunduğu zorluklar ki they'in önünde which ya da that düşmüş, relative clause var. Challenges, sıkıntıları, zorlukları tanımlıyor. Onların ortaya çıkarttığı, sunduğu, yarattığı zorluklar artık sadece bilimsel değil. Çünkü onlar ahlaki, sosyal, politik ve ekonomik boyutlara sahipler. Bu kadar çok boyutu olan kapsamlı bir şekilde o zaman toplumu, modern toplumu etkileyen bilim ve teknoloji, modern toplumu exclude, hariç tutmak, dışlıyor, hariç tutuyor olamaz. Pervade, sarmak, istila etmek, kaplamak olabilir değil mi hocam? Tüm toplumu, modern toplumu sarıyor, kaplıyor, istila ediyor diyebilirim. Coincide with ile kullanılır, tesadüf etmek bir şeyle, uygun değil anlamca. Undermine ve weaken ise zayıflatmak demek, sinsi sinsi alttan alttan kuyusunu kazmak demek undermine. Bursa doğru cevap o durumda. Merhabalar arkadaşlar, yeni dönemin ilk sorusuna başlayalım. GDP yani gayri safi yurt içi hasıla speedometer, hız ölçer gibidir. Bakın bir benzetmeyle başladı, dikkat edin. O size ekonominizin daha hızlı ya da daha yavaş gidip gitmediğini söyler. Bir benzetme olduğunu aklımıza tutarak devam ediyoruz. Arabalar virgül hız ölçer kullanışlıdır ama size bilmek istediğiniz her şeyi söylemez. Şimdi arabalara rağmen mi derim? Hayır, benzerlik var, değil. Arabaların aksine mi derim? Hayır, benzerlik var, farklılık yok, değil. But for olmasaydı, yokluğunda demektir. İmalı if'tir. Yani arabalar olmasaydı dese şurada zaten would görürdük, could görürdük, gitti. As in olduğu gibi, arabalarda olduğu gibi hız ölçer kullanışlıdır ama size her şeyi söylemez. Güzel oldu değil mi hocam? Doğru cevap D galiba. Because of peki olur muydu? Because of da yüzünden demek. Sebep sonuç ilişkisi var mı? Arabalar yüzünden bir hız ölçer faydalıdır ama istediğiniz her şeyi söylemez. Hayır değil mi? Sebep sonuç ilişkisi de yok arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkı as in. Benzetme olduğuna dikkat ederek gittik. Bunu hatırlatırım. Like bizim için önemliydi. GDP ile neyi benzetti? Arabalardaki speedometer'ı yani hız ölçeri benzetti. Bu arada as in'e benzeyen bir diğer yapı kimdir? As with'tir arkadaşlar. Onu da bilmenizi öneririm. Hem as with hem de as in yanına artı noun olarak ya da noun türevleri olan verb ing, pronoun yahut da noun clause alarak devam ederler. Ne demekmiş? Arabalarda olduğu gibi. Burada with de olabilirdi. Arabalarda da olduğu gibi anlamını yine verirdi. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Cümlemize başladığımızda şunu görüyoruz aslında. Yarıdan böldüm. Burası yan cümle biliyorsunuz. İlk kısım olumlu bir ifade değil mi? Plastikler diyor kullanım sırasında, kullanım boyunca kaynak verimliliği kazançları getirebilir. Bu iyi bir durum. Artı. Öbür tarafa baktığımızda son rakamlar gösteriyor ki önemlidir. Ne önemlidir? Address biliyorsunuz bir konuya eğilmek, özellikle bir probleme eğilmek, onunla ilgilenmek demektir. Olumsuz bir şey gelmeli.
Plastik üretiminin ve kullanım sonrası işlemenin sera gazı etkisine eğilmek önemlidir. Bu konuyla ilgilenmek önemlidir. Demek ki hocam burada bir sorun var. Doğru mu? Bu da eksi. Buna baktığımızda as long as dığı sürece dediği için paralel bağlar, if gibi davranır, eledim. Even though olabilir, dursun, zıtlık yapıyor e rağmen. Just as tıpkı gibi özneleri benzetmesini bekliyoruz, eledim. Because sebep sonuç yahut da problem çözüm anlatır arkadaşlar. <clears throat> Ama burada bir sebep sonuç ilişkisi yok. Üstüne üstlük problem çözüm de yok. Sebep sonuç olsa paralel bağlar, problem çözüm olsa because'un yanında artı değil olumsuz bir durum, problem olması gerekirdi. Eliyorum. In case olması durumunda demektir arkadaşlar. In case'in yanında genellikle beklenmeyen, istenmeyen, engellenmek isteyen kötü bir durum. Ana cümlesinde ise bir önlem olması gerekir ki önlem değil, tam aksi aslında eksi bir durum var. Şimdi baktığımız vakit geriye bir tek kim kalıyor? In case. Peki anlamca oturuyor mu? Pardon, even though kalıyor. Anlamca oturuyor mu kontrol edelim. Plastik verimlilik getirmesine rağmen kullanım sırasında bunun kullanım sonrası işlemleri ve plastik üretiminin sera gazı etkilerine eğilmek, ilgilenmek önemlidir. Doğru cevap hakikaten B şıkkı. Bu arada treatment kullanımı arkadaşlar davranış, muamele anlamı var. Tedavi, bir de işleme.